Ne zamandır böyle bir adımız var? Onu daha yeni bitirdik. Biz hayvanlardan En güzel oğlum benim. Evet, oğlum. Çok seviyorum seni.
At çiftliğinde oluşturulan sinemayla çocuklar yarı yıl tatilinde keyifli zaman geçirirken cep telefonu, tablet ve sosyal medya gibi alışkanlıklardan uzak duruyor.
Ama senin kadar iyi olamayacaksın sen. Yine de tabii ki benden kat kat iyi olduğu bir gerçek. Ama sen de çok iyi gidiyorsun Olivia. Sağ ol.
Saman balyaların üzerinde sinema izleyen çocuklara patlamış mısır da ikram ediliyor. Atlarla aynı ortamda sinema izlemenin tadına çıkaran çocuklar cep telefonları, tabletler ve sosyal medyadan uzaklaşarak doğayla bağ kuruyor.
Buna sevindim. Yaşasın.
Kardeşimize de verelim. Siz de beraber yiyin. Otur kardeşim.
Ama ben yemeyeceğim.
Şimdi abinin yanına geçelim, abinin yanında yiyeceksiniz. Hadi koş.
Bu çok nazik bir teklif ama hayır, sağ ol.
Atlı Spor Kulübü Başkanı Sıddık Yaşar, sekiz on beş yaş arasındaki çocuklar için düzenlenen sinema etkinliğinin ilk olduğunu ifade etti. Sosyal medyadan, telefondan uzak bir şekilde çiftliğin içerisinde sorumluluk sahibi olmalarını sağlamak ve farkındalıklarını artırmak için etkinlikler düzenlediklerini belirten Yaşar, Safranbolu Atlı Spor Kulübü sporcularının buraya geldiklerinde ellerinde telefon görmüyorum, görürsem de telefonları alıp kaçırıyorum dedi.
Safranbolu için birincisi düzenlediğimiz ara tatilde sekiz on beş yaş arasındaki çocukların ara tatilde değerlendirmeleri için organize ettiğimiz bir etkinlik. Doğada temizlik etkinliğimiz oldu. Ahırda sinema etkinliğimiz oldu. E, sosyal medyadan, telefondan uzak bir şekilde e, çiftliğimizin içerisinde sorumluluk sahibi olmaları gerektiğini, farkındalıklarını artırmaları için işte ormanda ata bindirmeler, tabii güvenlik tedbirleri alınarak e, düzenlendi. Bunun için de temel binicilik eğitimi, ata nasıl yaklaşılır, tımar nedir, nasıl yapılır, at neleri yer, e, bunların bilgisini öğrettik. Safranbolu At Spor Kulübü'nün öğrencileri, sporcuları e, burada gerçekten spor niyetiyle yapanlar at esnasında çiftlikleri geldikleri an öyle kolay kolay ellerinde telefon görmüyorum. Görürsem de alıp kaçırıyorum onları. Ee, okullar açılacak artık. Ee, okullar açıldıktan sonra velilerin, öğrencilerin ders programına göre ara ara yapılacak.
Kulübün lisanslı sporcularından Rana Uçar, akranlarına at biniciliği noktasında tavsiyelerde bulunarak şunları söyledi.
Safranbolu Atlı Spor Kulübünde engel atlamaya da biniyorum. Engel atlamada lisansım var. Orada e, lisans sınavına girdim ve kazandım. Çok güzel bence bir aktivite. E, Gerçekten çok tavsiye ediyorum. Çok güzel ve eğlenceli. Hem eğleniyorsunuz hem de e, bir spor dalı olarak bence çok gelişmiş bir spor ve çok güzel. Vücudun gelişmesi adına da bence çok güzel bir aktivite. Bugün de bir film film izleme etkinliğimiz oldu. Gerçekten çok güzel. Hem patlamış mısır yedik hem de çok güzel film izledik. Biz e, bilgilendirme olarak kurtalı, kurtarılmış bir atı sahiplenen ve onun gitmemesi için uğraşan bir aile izledik. Ben çok etkilendim ve ben, gerçekten çok güzel. Samanların üzerine oturduk ve gerçekten nostaljik bir dokunuştu bence. Telefon ve tablet dışında da böyle güzel aktivite olma sahibi bence sahibi olmamız çok güzel bence.
Sana yardım ediyor. Tut abiden.
Durdun, geri döndün bak.
Deniz lütfen.